Şimdi arkadaşlarımızdan aldığımız son taktik antrenman ardından denenen kadro, ekrana yansıyan kadro. Muslera, Lines Saracchi, iki bek, Marka Donk ortada, Taylan önlerinde, Belhanda Emre Kılınç, Arda Feghouli iki kanatta, Babel ileride, Cagney'in cezası devam ediyor. Böyle bir 11. Şu anki görüntüde ortaya çıkan 11 bu. Belki bir yerde değişiklik olabilir dediler. Onu birazdan Emre'ye sorarız. Galatasaray'ın 11'i bu. Malatya'nın muhtemel 11'i hazır mıydı çocuklar? Onu da bir verelim. Yeni Malatyaspor'un 11'ine de bakalım. Ekrana geldi. Abdülsamet mi kalede? Evet. Şabek, Wallace Hadebe, Hafez. O Karim Hafez de Başakşehir'den giden. Endaşmiye, Ekoa, Zeki, Kubilay, Adem. Adem formda. Ve Umut.
Yaşına rağmen.
Değil mi?
Tabii.
Enteresan.
Çok faydalı oynuyor.
Böyle bir oyuncu grubuyla Hamza Hamzaoğlu onun 11'ini de bu şekilde bekliyoruz. Kupa maçında da yani iyi bir performans sergilemişti. Hocam sen ne düşünüyorsun Galatasaray açısından? Kolay bir maç olur mu? Malatya deplasmanı zor bir deplasman sayılır mı? Burası kritik bir viraj. İki tane üst üste deplasman oynayacak. Yani ilk yarı ikinci yarı gibi duruyor ama hani arada eskiden 3-5 hafta süre oluyordu.
Evet.
Şimdi 5 gün 6 gün olacak. Bu anlamda bu iki deplasman kritik Galatasaray adına.
Malatya iyi puanlar topladı. Hani çok sıkışık değil durumu. Galatasaray'da da iki tane yeni adam var. Feghouli, kaleci.
Muslera değil mi? Yeni transfer gibi.
İkisi çok büyük fark. Çok büyük fark abi.
Belli ettiler zaten.
Galatasaray için iki isim büyük fark. Belhanda olsa da olur, olmasa da olur. Arda olsa da ama Feghouli olunca işin rengi başka oluyor abi.
Evet. Sen onu ayrı bir beğeniyorsun zaten.
Feghouli farklı tip oyuncu abi. Yani şapkadan bazen tavşan çıkarıyor, bazen kuş çıkarıyor abi. Vuruş tekniği falan enteresan bir adam.
Evet.
Topu değişik yerden
Geçen
Muslera da
başlatıyor.
hafta attığı golü
Hocam Belhanda'yla
Değişik yere gidiyor.
hatırlasana hocam. Zıpkın gibi.
ikili de iyi oynuyorlar değil mi? Yani enteresan mesela Feghouli oynadığı zaman Belhanda'ya mesela geçen hafta %90 topları hepsi Belhanda'dan geldi.
ha, evet evet. Evet. Performans hep çıkıyor ikisinde.
Evet.
Feghouli oyunu kuruyor her yere. Eşik bir oyuncu abi.
Doğru.
Çok beğeniyorum ben.
Geçen sene o Mariano o üçlü sağ tarafı mesela hepsinin form grafiği artıyordu. Hani Mariano
Mesela
Mariano, Belhanda, Feghouli tabii.
geriden o üçlüyü orada kuruyordular. Orada müthiş işler yapıyordular.
Türkiye'de Feghouli'yi çok beğenen bir oyuncu. Bir de şeyi beğeniyordum ben.
Kim hocam?
Yusuf'u
Yazıcı.
şeye giden Trabzonlu.
Lille.
Yazıcı. Yusuf Yazıcı.
Lille giden.
O da çok iyi oyuncu hocam.
Ben de ona bayılıyordum abi. Çok farklı. O da çok farklı oyuncu.
Çok klas oyuncu.
Yani çok farklı oyuncu. Yani üst düzey bir oyuncu, onu söyleyeyim.
Ona da geçmiş olsun diyelim. Herhalde iyileşti.
İyi iyi. Şu an bir sıkıntı yok şu anda.
İyi değil mi? Konuştun mu sen?
Evet ben yok haberleşiyorum onunla zaten.
Hı.
Konuşuyorum, yazışıyorum zaten. İyi bir sıkıntısı yok.
Çok farklı bir oyuncu.
İyi.
Aralık ayında da Fransa Lig 1'in oyuncusu seçildi hocam.
Seçildi evet.
Tabii.
Biliyorum.
Çok da teklifler var.
Geçtiğimiz ayın.
Hani Avrupa'dan
Daha çok seçilir abi.
Var değil mi?
söylenen o takımların hepsi doğru.
İtalya'dan, İngiltere'den önemli
Hepsi doğru.
Allah vergisi iyi oyuncu abi.
teklifler var.
Evet.
Yani çok değişik mesela. Mesut Özil'in belli özelliği var. Bunun farklı özellikleri var.
Ya gol vuruşu anlamında şutör özelliği inanılmaz.
Gol vuruşu var. Oyuna girişi var. Var oğlu var abi. Araya top atışı var. Top tekniği. Çok değişik bir adam abi.
Hocam santrafor gibi oynuyor orada.
Çok üst düzey bir adam.
Evet. Mesela Yusuf'un söylediği bir şey var.
Her üst takıma gittiği zaman Yusuf, her üst takıma gittiği zaman yani dörde katlar.
Evet.
Her üst takıma gitsin. Şimdi bir üst takıma gitsin dörde katlar, onu söyleyeyim.
Zaten gider ve de çok yüksek rakamlar olacak.
Gidecek hocam, görüntüsü o.
Bana da öyle geliyor.
Yüksek rakamlar olacak.
İyi teklifler geliyor.
Sakatlanmaz inşallah.
Evet. Yok
İyi
Ya bir
inşallah.
teklifler geliyor.
tık çıktığı zaman dört tık olur. Onu söyleyeyim.
Şimdi ekrana da yansıdı. Galatasaray aradığı santraforu buldu. Kimi buldu? Az sonra Emre Kaplan söyleyecek. Bir reklam arası vereceğiz. Reklamdan sonra Malatya'ya bağlanacağız. Hem kadronun bir üzerinden geçeriz ama hem de şu haberin altını doldururuz. Ardından Beşiktaş'ı Göztepe maçının kadrosunu ve son transfer gelişmelerini konuşacağız ve Fenerbahçe'ye geçeceğiz. Fenerbahçe bölümünde çünkü Erol Bulut'un röportajı da var. Efendim kısa bir reklam arası, sonra yoğun tempoyla devam. Mesajlar verdi, çok önemli şeyler söyledi. İşte yaklaşık bir saat sonra falan bu ekranda olacak. Değil mi hocam?
Evet.
Bir şey kaçırma hocam ağzında.
Yok yok, Erol Hoca'ya bir daha hem de Fenerbahçe Kulübü'ne teşekkür ederiz.
Evet. Hem Fenerbahçe Kulübü'ne hem Erol Hoca'ya teşekkür ederim.
Hem kurumum hem de kendim adıma çok ilgilendiler. Çok iyi bizi ağırladılar. Sağ olsunlar.
Peki, Trabzon'u toparlayalım demiştik.
Evet. Trabzonspor'da şimdi esas yani ülkemizde konuşulan bir konudan başlayayım, Trabzonspor'a geçeyim. Teknik adamın katkısı ne diye sorgulanır. Yani 100 üzerinden barem veriliyorsa bana göre 100 üzerindense %100'dür.
Kaçtır? Evet.
Yani o kadar değişkenlik arz eder takım performansına. Olumlu ve olumsuz yönden. Şimdi Abdullah Avcı'dan sonra ne gibi biliyor musun? Milattan önce ve milattan sonra gibi Trabzonspor var. <laughs> Aynı kadro, aynı oyuncular. İşte diyorum ya 100 üzerinden barem olsa %100 farkı.
Aynen öyle. Evrim geçirmiş oyuncular.
Değil mi? Yani oyuncular hepsi seviyesini geçti, gelişim gösterdi, değişim gösterdi. Ve de Abdullah Hoca ile beraber, şimdi futbol bir pozisyon oyunu ve de pozisyon antrenörüdür Abdullah Avcı da bu işlere kafa yoran bir teknik adam. Saha içinde konumlanmaları, herkesin rolü net bir şekilde belli. Hem sahayı kontrol eden hem topu kontrol eden bir Trabzonspor var. Yani Trabzonspor'un tabii çok detaylı konuştuğumuzda da esas yani her geçen gün Trabzonspor böyle giderse bu yarış ortak olur. Bir sağ bek, bir sol bek, Bir 10 numara Mehmet'in söylediği gibi bir de bir santrafor kesinlikle lazım. Bu 4 oyuncu gelirse Trabzonspor'un çevresi de oynadığı oyun da değişir.
Evet. Çok doğru.
Farklı şeyler konuşulur. O zaman yani seri de yakalayabilir. Ve de Trabzonspor'un en önemli bu oyuncuları niye alması gerekir? Şöyle kulübeye baktığınızda kulübesinde de yani derinlemesine bir kadrosu yok. Ciddi sıkıntılar da yaşar. Çünkü ikinci devre daha fazla lig sirkülasyonu, yani bir haftada 3 maç, yani bu
Evet. Sıkışık takvim.
Çok çok
Çok.
trafikte, bu maç trafiğinde kadro derinliği de yok.
trafik sıkışık, bir de maçların zorluk derecesi yükselecek.
Orada göreceğiz.
Yani herkes can derdinde olacak.
Tabii.
Kimisi artık yukarıyı netleştirecek.
Yani bana göre şimdiye kadar da bir santrafor mesela alınması gerekirdi. Mesela Canini diyorsun. Canini sırtı dönük, öyle bakıyorsun güçlü, kuvvetli, atletik bir oyuncu ama sırtı dönük oyunlarda yok. Ne yapıyor? Abdullah Hoca dikkat ettim Ender. Geldiğinden beri gelişimi nasıl? Bugün attığı gol esasen net görüntü, yani o Djaniny'nin oynayacağı oyun. Yüzü dönük aldı.
Resim, evet, evet.
Sırtı dönük almadı Mehmet.
Evet, evet, çok doğru hocam.
Senin oynadığın gibi değil.
Çok doğru.
Yüzü dönük aldı, farkında mısın?
Tabii.
Öyle oynayabilir. Daha konforlu. Oradaki pozisyonda golü de yaptı.
Sırtı dönük oynayamaz.
Yani her oyuncuya eli değiyor. Bu ara ben genç oyuncularla ikisiyle de ilgili de şunu söyleyeyim. Hem Serkan hem de Abdülkadir orta sahada oynayan ikisinin hem pozisyon bilgisi zayıf hem de kuvvetleri eksik. Mutlaka Abdullah Hoca ve ekibi bu konuda çalışıyordur. Mutlaka gelişmesi gerekir. Birebir de iki oyuncu geçiyorlar, düşüyorlar yere. Kuvvet ciddi anlamda birebir mücadelelerde zaman zaman ve pozisyon oyununu doğru oynamıyor. Hem orta saha merkezinde oynamasına rağmen Abdülkadir, sağ bekte Serkan.
Serkan.
Peki Mehmet, hafta içinde Süper Kupa maçı var. İşte iki takım da izledik bugün.
Evet.
Arka arkaya. Tabii tek maç, bir kupa maçı. Yani geçtiğimiz sezonun lig şampiyonuyla kupa galibi.
Evet.
Bu öyle maçlar güzel maçlardır ama sen bakınca ya şu taraf ağır bakıyor diyebiliyor musun? Ağır basıyor.
Ya tek maçlar tabii ki kolay değil. O gün şansına fırsatları değerlendirir takım kazanır. Ama Trabzonspor takımı kupalara alışkın bir takım. Onunla alakalı bir avantajı var ve de form olarak bakıldığı zaman daha oturmuş, daha moralli bir Trabzonspor takımı var. Yani eğer ufak da bir şey olacaksa ben maçın favorisi Trabzonspor olarak görüyorum. Ama iyi odaklanan, iyi konsantre olan, çünkü Başakşehir şu sıkıntılı dönemde de müzesine bir kupa götürmek isteyecektir. Ama avantajlı olarak bakacaksak moral, daha iyi futbol oynayan, daha keyifli oynayan, skora giden bir takım Trabzonspor.
Hocam sen ne düşünüyorsun? Çarşamba akşamı
Favori Trabzon gözüküyor ya, çok net.
öyle mi diyorsun?
Öyle gözüküyor ya. Sen de benden röportaj mı yapıyorsun?
Yapayım hocam.
<laughs> Öyle mi gözüküyor? Öyle gözüküyor. <laughs> Sağından solundan bakıyorum öyle gözüküyor. Başakşehir alırsa sürpriz yapar. O kadar basit.
Bence de öyle.
Hocam bazı şeyler öyle yani, hiç kıvırmaya gerek yok.
Gazoz gibi söylerim diyorsun.
Kıvırmaya gerek yok.
Bak antrenör farkı yani nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi Trabzonspor'u düşün, Abdullah Hoca gelmeden önce bu maç oynansa ne derdik? Maçın favorisi Başakşehir.
Başakşehir'de.
Şimdi hem formda bir teknik adam futbolcusuyla bir Trabzonspor var, aynı şekilde morallenen, toparlanan. Diğer tarafta da forma girmeye çalışan, morallenmeye çalışan bir Başakşehir var.
Yani bir antrenör farkı geldi. 2 aylık bir süreçte Başakşehir gibi kaç senedir bir arada oynayan o oyun pratiği olan bir takımın daha üstünde maçtan önce favori olarak gösteriliyor.
Evet.
Evet. Bu Abdullah Avcı sayesindedir.
Çok doğru.
Peki abi güzel. Şimdi size soruyorum o zaman hocam.
Buyurun hocam. Röportaj mı?
Röportaj.
Röportaj. <laughs>
Size soruyorum.